Merhaba, hoş geldin kanalıma. Ben Esra, Esra Çetinkaya. Ebeyim, Temmuz ayında mezun oldum. Son sınıfken YouTube'a videolar çekmeye başladım bölümümle ilgili. Biliyorsunuz üniversite sınavları açıklandı ve hepiniz bir yerlere yerleştiniz. Gerek ebelik mi hemşirelik mi videosunun altına, gerekse Instagram hesabımdan bana da ulaşanlar oldu. Öncelikle ebelik kazanan bütün arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. Ve ben genel olarak beni de takip eden insanların ebelik okuyan insanlar olduğuna artık tamamen emin oldum. Çünkü gerçekten güzel mesajlar aldım. Umarım güzel bir şekilde halledersiniz bu 4 seneyi ki yolun başındasınız. O yüzden merak ettikleriniz olursa diye ben Instagram hesabımı koymuştum YouTube kanalıma ve oradan bana genel olarak stajda neler yapmamız gerekiyor, stajla ilgili bilgiler verir misin şeklinde mesajlar gelmiş. Bu yüzden bugün stajda neler yapmalıyız, nelere dikkat etmeliyiz ve neler yapmamalıyızla ilgili bir video olacak. Umarım videoyu beğenirsiniz. O zaman geçelim. Öncelikle birinci sınıfta hemşirelik stajı dediğimiz stajımıza çıkıyoruz. Yani bütün ebelik, yani ülkemizdeki bütün ebelik programları birinci sınıfta hemşirelik stajına çıkar. Bunun sebebi sahada hemşireler gibi çalışabileceğimiz için bunun bütün derslerini bizim de almamızı istediklerindendir. Bu bence gayet güzel bir uygulama. İlk başta düşünebilirsiniz ki ben hemşire değilim, neden hemşirelik stajına çıkıyorum tarzında. Ama bu iki meslek birbiriyle çok bağlantılı meslekler olduğu için, dersleri de birbirleriyle ortak olduğu için bu şekilde staja çıkacaksınız. Peki birinci sınıf stajlarında nelere dikkat etmelisiniz? Öncelikle birinci sınıfken daha hiçbir şekilde teorik bilgileriniz tamam olmadan staja çıkacaksınız. Bu sizi birazcık böyle rahatsız edebilir. Ben işte yapamayacağım hissine biraz teşvik edebilir sizi. Fakat size şunu söyleyeceğim. Öncelikle hemşirelik de ebelik de öyle mesleklerdir ki tamamen teoriyi alıp da staja çıkmanız imkansız. Yani bu 4 yıl boyunca staj ve uygulamayı bir arada götüreceksiniz. Yani şunu demek istiyorum. Siz illa kan almayı, damar yolu açmayı, okulun laboratuvarında görmeyi beklerseniz ve bunun için hiçbir uygulamaya katılmazsanız bütün her şeyden geri kalırsınız. Yani siz birinci sınıfta daha kan almayı görmeden kan alma servislerinde, kan alma birimlerinde de çalışacaksınız. Demem o ki gözlemlerinizi çok iyi yapmanız. Çünkü bu meslek biz hemşireler ve ebelerden de öğreneceğimiz için staja çıkıyoruz. Bu yüzden yaz stajları var. Staj ve uygulamaların bir arada olduğu bir öğretim şeklidir ebelik ve hemşirelik.
Bu sebeple staja çıktığınızda mutlaka çok iyi gözlem yapmalısınız. Daha önce okulda hiçbir şekilde size kan alma, damar yolu açma öğretilmemişse bile eğer elinizde fırsat varsa servislerde bunu gözlemleyebildiyseniz hiç çekinmeden yapabilir miyim şeklinde izin alın. Ama tabii ki hiçbir şekilde daha birinci sınıfın ilk stajında bunu yapmanızı önermem. Öncelikle çok güzel bir gözlem yeteneğinizin olması gerekiyor. Atıyorum birinci sınıfta bir rotasyon belirlendi. Dahiliye servisine verildiniz. Dahiliye servisine gittiğiniz ilk andan itibaren servisi gözlemeniz gerekiyor. Mesela ne yapabilirsiniz? Sabah 8'de gittiğiniz andan itibaren bir desk bulup orada oturursanız size hemşireler hiçbir şey demez. Ebeler hiçbir şey söylemez. Yani siz istekli olmazsanız siz orada oturursunuz, gününüzü doldurursunuz ve hiçbir şey öğrenmeden dönersiniz. Stajlarda her şey öğrenilebilir. Yani sizin teorik bilgileriniz çok önemli fakat uygulamada öğrenirsiniz her şeyi. Bu yüzden uygulamalarda öncelikle dikkat etmeniz gereken istekli olmanız, bilmiyorum diye bir köşeye kaçmamalısınız. Öğrenme merakı, öğrenme isteği sizi bütün her şeyi zaten öğrenmeniz için gerekli şeyleri size sunacaktır. O yüzden bir kenarda izlemek olmaz. Öncelikle ne diyoruz? Kenarda izleme. Dahil ol, katıl. Peki dahiliye servisine gittiniz örneğin, daha ilk defa gittiniz. Hemen hemşirelere kendini tanıt, ebelere kendini tanıt. Ben dahiliye servisinde genellikle hemşireler olacağı için ağzıma sürekli hemşireler kelimesi gelebilir. Yani bunu da farkına var. Hemşirelerle ebeler birlikte çalışır. Aynı servisin içinde çalışır. Dahiliye servisinde çalışan ebeler de göreceksin. Bu yüzden bunu yani yadırgamaman için söylüyorum. Kendini tanıttıktan sonra hiç kimse sana yani servisi kurcalıyorsun diye kızmayacak. Çünkü malzemelerin nerede olduğunu öğrenmen gerekiyor. Tansiyon aleti nerede? Damar yolu açma malzemeleri nerede? Kan alma malzemeleri nerede? Bunların hepsini gittiğin ilk andan itibaren öğrenmen gerekiyor. Bunu neden yapmalısın? Çünkü acil bir hasta geldiğinde, yani dahiliye servisine acil bir hasta gelmez. Yatış geldi diyelim. Yatış geldiğinde direkt yapılacak olan şeylerden biri hastanın tansiyonunu ölçmek, bilgilerini almak ve damar yolu varsa kan tahlillerini almaktır. Bu yüzden bu bilgileri daha öncesinden bilirsen, bu videoyu yani daha öncesinden izlersen sana çok yararlı olacak. Öncelikle tansiyon aleti nerede? Kan alma malzemeleri nerede? Bunları bilmen gerekiyor. Dediğim gibi daha önce hiç kan almamışken böyle bir şekilde kan almayla karşı karşıya kalabilirsin. Hiç korkmamalısın ve daha önce hiç almadığını belirtmelisin. Çünkü hemşireler ve ebeler sana daha önce hiç almadıysan öncelikle yardımcı olacaklardır. Beni izle ve bu şekilde yapman gerekiyor şeklinde sana öğreteceklerdir. Çünkü okulda, okulun laboratuvarında öğretmenlerin de sana yapacağı şey bu.
Sana gösterecekler ve sen onu almak için uğraşacaksın. Dolayısıyla hastaneyi bir okul olarak görmeyip ben önce okulda öğrenmeliyim, daha sonra hastanede uygulamalıyım mantığı yanlış olur. Bir diğer önemli konuysa sana birinci sınıfken veya ikinci sınıfın başlarındayken bir mezun olma kriteri sunacaklar. Bunların farkında olman, birinci sınıfken farkında olman çok önemli. Çünkü bu bizimki bir defterdi. Yani kalın bir defterdi. 25 normal doğum, 100 tane gebe izlemi tarzında kriterlerin olduğu bir defterdi. Fakat üniversiteden üniversiteye değişiyor. Belki seninki form olacak. Belki başka bir türlü bir şey olacak. Fakat biz ebelik bölümü öğrencileri olarak mezun olma kriterlerimiz var. Bunları birinci sınıftan farkında olursan şu gibi bir şey kazanırsın. Gebe izlemi gibi bir şeyin çok fazla olacak. Yani o şansın çok fazla olacak. Bu gebeleri not al bir yere. Yani atıyorum kadın doğum servisindesin ve lohusa ya da 3-4 aylık bir gebe gelmiş. Ve yatış yok ama sadece bir belki sen onu ayakta gördün ya da atıyorum kadın doğum servisi değil acilde gördün bu kadını. Yani sen o kadınla bir şekilde muhatap oldun. O kadınla NST çektirdin ya da işte o gebeyle muhatap oldun. Bu gebeleri not al bir yere. Çünkü bu gebeler gebe izleme uygulaman için senin için fayda olacak. Yani ileride hasta bulamama sıkıntısı olmasın diye birinci sınıftan itibaren izlediğin bütün gebeleri kaydet. Fakat gebelerin isimlerini kaydetmen yetmeyecektir. Eğer defteri birinci sınıftan verdilerse bu defteri birinci sınıftan itibaren doldurman dördüncü sınıfta senin bütün iş yükünü azaltacaktır. Özellikle dördüncü sınıfta KPSS'ye gireceksen eğer bu yükü üzerinden alman gerekiyor. Yani dördüncü sınıfını ne kadar rahat geçirirsen sınava o kadar rahat hazırlanırsın. Dolayısıyla bütün kriterleri birinci sınıftan itibaren yapmak için gebeleri tek tek kaydet. Bir diğer önemli mevzuysa yaz stajları. Yaz stajları üniversiteden üniversiteye değiştiği için birinci sınıfta mutlaka yaz stajı olacak diyemiyorum. Bazı üniversiteler yapıyor, bazı üniversiteler ikinci sınıftan itibaren başlıyor. Ben sadece yaz stajlarında şuna dikkat etmeniz gerektiğini söylüyorum. Birinci sınıfın yaz stajında seni cerrahi servisine vermiş olabilirler. Sen cerrahi servisinde gayet güzel bir şekilde devam ederken doğumhanedeki olan insanlarla iletişim kurmaya çalış. Yani mutlaka yemekhanede bir araya geleceksiniz. Doğumhanede kim çalışıyor? Hangi arkadaşların var? Senin bölümünden olmayabilir çünkü yaz stajında tanıdığın insanlar çok zor. Fakat o doğumhanedeki çalışan stajyer arkadaşınla mutlaka tanışmanı öneririm. Bu sana nasıl bir fayda sağlayacak? Doğumhanede çalışan arkadaşından rica edeceksin. Doğum olduğunda beni çağırır mısın? Birinci sınıftan itibaren doğum gözlemek seni inanılmaz rahatlatacak. Çünkü biz doğum derslerini asıl 3. sınıfta alıyoruz ve aslında 3. sınıfın yaz stajlarında, 2. sınıfın yaz stajlarında asıl bu alana yöneliyoruz. Fakat sen 1. sınıftan itibaren doğum görmeye başlarsan Sen hem mental olarak bu mesleğe hazırlanmış olacaksın hem de çok iyi bir gözlem yeteneğine sahip olup 3. sınıfta kendi doğum kriterlerini yerine getirirken çok daha iyi olduğunu gözlemleyeceksin. Tabii ki bu doğum meseleleri, doğumhaneye alma süreci devlet hastanelerinde, eğitim araştırma hastanelerinde değişiklik gösterilebilir. Belki seni doğumhaneye kabul etmeyebilirler. Fakat doğumhanedeki sorumlu hemşire, sorumlu ebeyle, pardon hemşire değil, sorumlu ebeyle görüşerek bunu daha aza indirebilirsin. Tabii ki doğumhaneye bazen devlet hastaneleri, eğitim araştırma hastaneleri oradaki çalışan stajyer dışında stajyer kabul etmeyebilir. Bunu da doğumhanenin sorumlu ebesiyle görüşerek, yani birinci sınıf olduğunu, sadece gözlemlemek için orada var olacağını belirtirsen sana tabii ki onların da şartları uygunsa sana izin vereceklerine eminim. Bir başka bir önemli mevzuysa birinci sınıfın yaz stajını ayarlarken illa çok fazla doğum olan bir yer olsun diye başka bir şehre veya ile gitmenize gerek yok. Çünkü birinci sınıfın yaz stajı hemşirelik yaz stajı olacak yine. Fakat üçüncü sınıf ve ikinci sınıf, özellikle üçüncü sınıfın yaz stajında mutlaka doğumu fazla olan bir yerde yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü eğer bulunduğunuz ilde veya ilçede eğer çok az sayıda gebelik, doğum oluyorsa siz kriterlerinizi tamamlayamayacaksınız. Dolayısıyla kendinize daha az güvenmiş bir ebe olarak mezun olacaksınız. Yani kriterlerinizi tamamlayabileceğiniz bir hastane seçimi birinci sınıfın yaz stajında değil, üçüncü sınıfın yaz stajında dikkat etmeniz gereken bir unsur. Bir de benim keşke birinci sınıftan itibaren yapsaydım dediğim bir şey var. Bunu bence siz yapmalısınız. Birinci sınıftan itibaren bulunduğunuz servislerde denk geldiğiniz ki mutlaka özellikle acilde çalıştıysanız, yoğun bakımda çalıştıysanız mutlaka denk geleceğiniz enteresan vakalar olacak. Yani bütün o sizin ilginizi çeken ve bütün mesela kadının bir abortus olayı vardır. Yani düşük yapıyordur ve onun yanında baştan sona kadar siz onun bütün tahlillerinizi yapmışsınızdır. Bununla ilgili bir kadında, yani o vakayla ilgili aklınızda kalan bilgiyi, kadının adını, vakayı gördüğünüz hastanenin adını bu şekilde kaydederek ve bu olayda neler oldu, hangi uygulamalar yapıldı, hangi uygulamalar sonucunda nasıl tepkiler alındı, doktor ne gibi bir order yazdı, bunların hepsini kaydedersen ileride senin çalışma hayatında sana inanılmaz bir kılavuz olacak. Özellikle bunu ben şimdi Belki de mesleğe atılacağım. İnşallah, ben şu an atama bekliyorum. Ben bunu meslek hayatımda yapmaya başlayacağım. Fakat bunu staj hayatımda yapsaydım şimdi çok güzel bir defterim olacağını, bir kılavuzum olacağına inanıyorum. Dolayısıyla sen daha birinci sınıfsın, yolun başındasın. Bence mutlaka bir defter alıp özellikle biz ebe olduğumuz için daha çok yani nisaiye servislerinde, kadın doğum servislerinde ve doğum salonlarında olan enteresan ve ilginç vakaları kaydetmeni öneririm. Bir diğer önerim de şu olacak. Mutlaka bölümünle ilgili olan, artık her şey online'dan yüz yüze eğitime dönüyor. Tabii ki online olarak devam eden derslerin de var şu an, ona da biliyorum. Ama mutlaka bölümünle ilgili olarak verilen bütün konferanslara, bütün eğitimlere katılmanı tavsiye ediyorum. Öncelikle öğretmenleriniz, hocalarınıza rica edip bütün sınıfça seminerlere katılabilirsiniz. Bu seminerler ilk başta size sıkıcı, böyle monoton gelebilir. Fakat bu seminerlerden öğrendiğiniz bilgiler ileride sizi çok daha donanımlı bir ebe yapacak. Özellikle ebelikte akademi düşünüyorsanız mutlaka bölümünüzle ilgili olan bütün gelişmelere açık olmanız gerekiyor. Özellikle bir ebeyseniz zaten gelişen ve değişen teknolojiyle her şey değişiyor, bilim değişiyor. Bugün olan bir şey, bugün olan bilimde olan, kanıtlanan bir bilgi yarın farklı olabiliyor. Dolayısıyla bölümünle ilgili bütün gelişmeleri yakından takip etmenin tek yolu bölümünle ilgili özellikle o düzenlenen ulusal sempozyumlara, ulusal kongrelere katılman. Sana tavsiyem bütün kongrelere katılman. Verebileceğim bir diğer tavsiyelerden biri ise bölümünle ilgili seni teşvik edeceğini düşünüyorsan eğer, şu an Instagram, YouTube bu gibi sayfalarda çok fazla ebe arkadaşımı görüyorum. Yani daha öğrenciyken bu işlere başlamış ki ben de düşünüyorum, ben birinci sınıftayken keşke bir Instagram hesabım olsaydı ve oraya öğrendiğim bütün bilgileri yükleyebilseydim. Çünkü bu bir etkileşimdir. Gören bir arkadaşın senden bir şey öğrenip bunu yaparsa şimdiden kendi meslektaşlarına yararın olmuş olacak. Yani öğrendiğin yeni bilgileri veya daha çok nasıl kan alınır bunu öğrendiysen bunun videosunu çekebilirsin. Yani kendini meslekle ne kadar çok yoğurursan, haşır neşir olursan daha çok seveceğine eminim. Yani ebelik mesleğinden biraz kendini mesafeli olarak görüyorsan mesleğe ısınmak adına böyle bir Instagram veya YouTube kanalı açıp burada bilgilerini insanlarla paylaşabilirsin. Bir diğer önemli konu, daha 2 gün 3 gün önce Instagram'dan bana bir arkadaşımızın ulaşmasıyla aslında bunu tekrar söyleyeceğim. İğne batması durumları oluyor. Yani elinize, özellikle birinci sınıfsınız, acemisiniz. O yüzden çok fazla bu olayla muhatap olabilirsiniz. Siz olmazsanız bir arkadaşınız olur. Bu durumlarda bir videomda zaten bahsetmiştim ama tekrar tekrar bahsetmekte fayda var. Mutlaka bir enfeksiyon hemşiresine gitmeniz. Enfeksiyon hemşiresine gidip öncelikle enfeksiyon hemşiresinden önce hastanın tahlillerini kontrol etmeniz gerekiyor. Yani olduğunuz hasta, Serviste çalışıyorsanız gidip dosyasına bakın. Eğer kan alma birimindeyseniz normal bir şekilde o hastanın barkodunu alın ve barkodundan tahlil sonuçlarını öğrenmeye çalışın. Bunları yapamıyorsanız enfeksiyon hemşiresine gidip elinize iğne battığını mutlaka söyleyin. Yani bu sizin hayatınız. Hiçbir şekilde korkmanıza, çekinmenize gerek yok. Çünkü eline iğne batırdığında anında bazıları söyleyemiyor. Belki 2-3 saat geçiyor, o zaman söylüyor. İstediği kadar vakit geçmiş olursa olsun sizin hayatınız, mutlaka ve mutlaka bunu bir hemşireye, bir ebeye, yani başınızda şu an o zaman kim sorumluysa ona bunu söylemeniz gerekiyor. Mutlaka tahlillerinizi verin. Tahlilleri verdikten sonra işlemler ona göre işler ve bu iğne batma olaylarına lütfen çok dikkat edin. Çünkü çok az, yani bir saniye, bir saniyelik bir dalgınlıkla o iğne maalesef size zerk edebiliyor. Mutlaka bunun peşini bırakmayın. İster stajınızın son günleri olsun, ister stajınızın son saatleri olsun. İğne size battığı anda soğuk suyla hemen yıkayın. Hastanın dosyasına bakın. Bulaşıcı hastalığı var mı yok mu öğrenin. Sonra enfeksiyon hemşiresine gidip tahlil verin. Evet, bugün video bu kadardı. Çok teşekkür ederim. Biraz hastaydım. Sesim biraz farklı çıkıyor. Bu yüzden kusura bakmayın, hepinizden özür diliyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Çok teşekkür ederim beni buraya kadar dinlediğiniz için. İyi günler, sağlıklı günler. Bir diğer önemli konuysa bu ele iğne batma olayları. Birinci sınıfken özellikle elinize iğne batma riskiniz biraz daha fazla. Çünkü biraz acemi olduğunuz için, biraz eliniz fazla titrediği için bu dönemlerde bu gibi sorunlarla siz olmasanız bile mutlaka çevrenizde duyacaksınız. Bir arkadaşınızın başına geliyor böyle şeyler. Peki bu durumda neler yapacaksınız? İlk olarak öncelikle bu bölgeyi mutlaka soğuk suyla güzelce yıkayın. Batikon varsa üstüne biraz batikon dökebilirsiniz. Daha sonra eğer servisteyseniz hastanın dosyasına bakın, bulaşıcı bir hastalığı var mı? Eğer kan almadaysanız hastanın barkodunu alın ve tahlil sonuçlarına ulaşmaya çalışın. Bunları yaptıktan sonra enfeksiyon hemşiresini bulmalısınız. Tabii ki sizi izleyen koordinatör hocanıza söylerseniz o zaten size hastanenin enfeksiyon hemşiresine ulaşmanızı isteyecek veya kendisi ulaşacak. Yani ilgili bir hocaysa sizi kendisi götürecek. O yüzden mutlaka iğne batması durumunda, yani hocanız o saatte sizin yanınızda da olmayabilir. Yani hoca kontrol zamanı olmayabilir. Dolayısıyla hocanızı bulmak yerine gidip hemen bir öncelikle sorumlu olan, o gün orada sorumlu olan ebeye gidip bunu söylerseniz sizi zaten enfeksiyon hemşiresine yönlendirecektir. Bu durum kesinlikle ve kesinlikle umursanmayacak bir durum değil. Çünkü hastanın ne gibi bir hastalığı var bilmiyorsunuz. Bu sizin aklınızda ömür boyu bile kalır. O yüzden bu gibi şeyleri kesinlikle ertelemeyin. Hemen yani o ne O an ne yapıyorsanız bırakıyorsunuz. Elinize iğne battıysa hemen tahlil vermek için enfeksiyon hemşiresini aramanız gerekiyor. Bugün de video bu kadardı. Benim aklıma gelen bütün tavsiyeler burada. Fakat aşağıya merak ettiğiniz soruları sorarsanız aşağıdan veya Instagram'dan cevaplamaya çalışacağım. Çok teşekkür ederim beni buraya kadar dinlediysen. İyi günler.